Kaç para asgari ücret? yirmi iki bin yüz dört lira. Şu anda bir bardak çay kaç para? En az yirmi lira. Simit kaç para? on beş lira. Ne yaptı? otuz beş lira yaptı. üç tane çocuğunuz, hatun dört, siz beş. Bakın, çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. beş kere otuz beş ne yapar? yüz yetmiş beş lira. Bir öğünde, günde üç öğün ne yapar? beş yüz yirmi beş lira. Biz buna altı yüz diyelim. Ay otuz gün ne yapar? on sekiz bin lira yapar. Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz? Soruyorum sizlere. <laughs> Kaç para asgari ücret? yirmi iki bin